Y K S'de derece yapmak istiyorsan görünmeyeni göreceksin. Bu denklemi sağlayan x reel sayılarının toplamı sorulmuş. Önce videoyu durdur, kendin çöz. Fikirlerini ve merak ettiklerini yorumlara yaz. Bu tarz orijinal sorular ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı da unutma. yedi eksi dört kök üç ifadesini inceliyorum. Şu yediyi dört artı üç şeklinde ayırdım. Burası ikinin karesi, burası kök üçün karesi, bu da çarpımlarının iki katı. O halde parantez kare açılımı formülüne göre iki eksi kök üçün parantez karesi olur. Bir de dışarıda iki bin on var. Aynı kuralı burada da uygularsak arada artı olduğu için burası da iki artı kök üçün parantez karesi olur. Bir de dışarıda x artı bir var. Kuvvetin kuvveti var, çarparım. Aynı şekilde burayı da çarpıyorum. Bu şekilde oldu. iki eksi kök üç ve iki artı kök üç birbirinin eşleniği olduğu için iki eksi kök üçü eşleniğiyle çarptım ve böldüm. Şurası iki kare fark olduğu için kareleri farkını aldım. Burası dört eksi üçten bir oldu. Şu iki artı kök üçü de yukarıya çıkarırsam bu şekilde oldu. Şurada götürüp yerine yazarsam bu şekilde oldu. Kuvvetin kuvvetini tekrar çarpıyorum. Eksi dört bin yirmi oldu. Tabanlar eşit olduğu için kuvvetler de eşittir. Eşitledim. Şu ikiyi karşıya gönderirsem iki x eşittir eksi dört bin yirmi ikiden x'i eksi iki bin on bir olarak bulurum.